Oni Phantom'u sonunda açıyorum bak. Beta'dan beri istediğim bir skindi. Geldi mesela bir ara geldi, param olmadı. Oyunu bıraktık böyle bir 5-6 ay, bir sene bıraktım oyunu neredeyse. Bu saatten sonra Phantom oyuncusuyum. Phantom'a geçiyorum. Phantom Vandal'dan daha iyi arkadaşlar. Gir oğlum Reyna yürü.
Gırlar bıçağı.
Heh.
Gir.
Heaven heaven.
Heaven var.
Short da var duydum.
Vurun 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 vurun.
Heaven'a bakıyorum.
Short.
Vurun vurun.
Short.
Heaven. Sage hala Heaven'da.
Helal.
Birileri yine benim çare girmiş. Sesi kısmışlar.
Özür dilerim.
Short'tan dolandı abi.
Oğlum bu oyun win. Hatta soda açıyorum.
Tamam.
Aa bak daha short'ta.
Low bu arada low.
Lan one tap atacağım sessiz.
Ay.
Oy helal.
Şunu da seyret, şunu da seyret. Bak baba bugün şov günüm herhalde.
Vay beyazını mı açtın?
Evet tabii ki de ben beyaz oynarım.
Bence de beyaz.
Buyur abi.
Geliyorum Dilara abla, dikkat et. Çok cıvız kaldım hala senin yanında.
Gidin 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 gidin.
Sage short.
Şuradan gidin.
Ama can bas.
Oğlum niye dağınıyorsunuz?
Dur.
Beraber şuradan gidin. Alo şorta bakarak git.
Yanlış gittim.
Şorta bakarak buradan git.
Tamam.
Az onun canı.
5 4 3 2 1.
Helal.
<laughs> İşte bu.
Helal.
Biliyordum bunları olduğunu. Çok iyisin abi. Atıyorum smoke'unuzu. Bakın kafasını karıştırıyorum. Aferin size.
Ali abi cross'unu çaldım.
Vuracağım onu. Sakin ol.
127 aşkım Chamber.
Vuracağım, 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 vuracağım. Hadi çık artık.
B'den geliyor.
<clears throat> Helal.
B'ye koş, B'ye koş, gel B'ye koş, gel B'ye koş. Ben direkt solu Heaven'ı smokelayacağım. Direkt içeri koşacağız.
Ben de direkt kör atarım.
Aynen. Kırılıyor, hazır ol. Gir. Biliyordum. Öl lan.
Claw var üstümde.
Oğlum Heaven lan.
Ya o nasıl bir çalış ya Dilara abla?
Helal kız.
Helal.
Dilara. Vallahi yeni bir şey fark ettim.
Ya nasıl yemedi? 137 vur şunu.
Sakin
Helal.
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 olmasaydı vuramıyordum ben o adamı.
Aşkım ben vurayım mı?
Hayatım ama elim kayıyor kanka adama. Tık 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 tık. Allah'ım sembollere ne yaptın bugün?
Helal olsun abi, elinize kolunuza sağlık.
Senin de. Arkalarındayım. Mal.
Odin'i var.
Helal.
Haha, ez çerez mayonez.
Çok iyisin. Dikkat edin çekilin. Arkayı ben aldım.
Bir daha smoke'tan sık da ananı bir sikeyim.
Vandal mı aldım? Ben Phantom oynamak istiyorum abi.
Ama ben hiç istemiyorum.
Gelince.
Bir el oynayayım ya. Bir elle kardeş oynasın.
Arkadaşlar yapma yapma. <laughs> Yapma. Dört kişilermiş.
Helal. Diğeri de solda C'de.
Neresinde? C'den böyle bir sıkışsak bir şey yapsak, bir iki kişi şurada dursa da açılanı öldürsek nasıl olur?
Helal. Çok iyisin.
Neon çözüyor. Çözemedi.
Ben bunu vururdum da niye vuramadım?
C yine boş.
Pantep bastı bir koşarken. Bak aynen. Dikkat et. Çok iyisin, dikkat et, biri daha gelebilir. Aşkım helal olsun, eline yüzüne koluna yüreğine o güzel gözlerine sağlık.
<laughs> Teşekkürler. Burada hala 47. Fade ne yapıyor ben anlamadım.
Yine C gelecektir değil mi?
C'ye sıkıyorlar. 60 Chamber C. C2 aşkım kaç geri kaç geri kaç. Aşkım pikleme pikleme çok.
A mı?
Neon geldi.
Aşkım ben kendi üstüme çekiyorum, vur onun ikisini.
Tamam.
Aferin sana.
Çok iyi.
Evet.
C yok.
Bunlar Reyna ile çatışırken basacağım bunları.
Phantom Ali.
Az daha sıkmaya devam et. Az daha sıkmaya devam et. Az daha.
C bomboş.
Bak gördün mü?
Vuramadım. Piklemeyin. Ha,
Son anda. Saniyelerin adamıyız resmi. Diğer el çekelim. Bak vallahi bize ha.
bence yok ya aldık.
Vallahi çok hata yapıyorsunuz şu an.
C bomboş yine. B mi var? Aa, koşun. Hücum. Allah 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 Allah.
Reyna'nın SS var Clove.
Lovo. Ben öl bakayım. Ama benim ölmemem gerekiyordu.
Alın onu. Maçı nasıl kazandırdım?
Benim ölmemem gerekiyordu.
Elinize sağlık.
Döndüm. <clears throat>
AFK'da oğlum. Ya o da oğlum burada. Onu girerken açman lazım.
Biraz öyle oluyor arada.
Ölsene can. Daha yakın dikkat.
Tamam.
Sol. Vurun ona. Koduklarım. Ha.
Ya bu Sage gerizekalı mı?
Ya bir dur
Enayi.
Birini indirdim. Beni nasıl biliyor? Kodumun çocuğu zıplayıp.
Yetişiyorum ya, rahat ol.
Helal lan. Spike da şu. Aynen kanka.
Kanka counter wall atalı mı Sage?
Gitti o dinle bakıyor.
Ya gel am.
O ne?
Mermiye kapattım.
Sol yakına dikkat et.
Allah Allah.
Aşkım <laughs> oha, gördün mü bizi?
Jet.